Herkese yeniden merhaba. Şöyle bu videoda esasında şöyle negatif enerjilerden nasıl arınabiliriz? Çok ana hatlarıyla buna dair bazı belki kendi içimize yönelik, kendi kendimize sorabileceğimiz ya da farkındalık kazanabileceğimiz durumlara değinmek istedim. Esasında bu bir istek e, videosu. Bir önceki videomdaki çok değerli bir e, istek sunan kişi, bir abonemiz büyük bir ihtimalle böyle bir istekte bulundu. Ben de dedim ki evet böyle bir video çekeyim. Aynı zamanda da bu videonun altına yorum bırakanlar arasından bir kişiye de uzaktan Reiki seansı hediye etmek istiyorum. Bunu da bildirmek istiyorum. Bu videonun altına yorum bırakın. Uygun bir zamanda aranızdan bir kişiyi seçip ona da uzaktan Reiki göndermeye niyet ediyorum şimdiden. Şimdi şöyle kötü enerjilerden nasıl korunabiliriz, negatif enerjilerden nasıl korunabiliriz diye kendi kendimize çoğu zaman sorarız. İşte çeşitli yöntemler var, dua okuruz, belki işte ada çayıyla, zeytin dalıyla vesaire, defne yaprağıyla tütütme yaparız, evimizi tütütürüz, örneğin buhur yaparız da denilebilir belki. Bilmiyorum siz ne, nasıl, ne gibi bir isim veriyorsunuz ona. Aynı zamanda çeşitli işte ritüellerle, sirkeyle değil mi, yerler silinir falan. Evet, bunlar da belki çoğu zaman evet katkı sağlar ama işin esası zaten inandığımız, yüzde yüz güvendiğimiz için katkı sağlar. Ben bu videoda şunlara değinmek istiyorum. Şunları hemen hazırladım bu video içeriği olarak sizlere. Şimdi öncelikle her şey hani aynamızdır deriz ya. Ona bir böyle bir bakalım derim. Mesela deriz ki hani örnek veriyorum, hep sürekli negatif insanlarla karşı karşıya kalıyorum vesaire. Sürekli nazar değiyor. Öyle şeyler söyleyebiliriz ama aynamızsa bu durum, acaba bu durumun bir yansıması bizde de var mı diye şöyle dürüstçe bir kendimize bakalım. Mesela şöyle iki tane örnek hazırladım. Mesela sürekli kıskançlığa maruz kalıyorsak, değil mi, bununla, bununla ilgili böyle nazar değiyor bana vesaire diyen biriysek, acaba biz de başkalarını kıskanıyor muyuz? Bakalım. Ya da işte örnek veriyorum, sürekli haksızlığa uğruyorum dersek, bu da baktığınızda negatif bir enerji ve enerjimizi düşüren bir olay aynı zamanda. Acaba biz başkalarına haksızlık yapıyor muyuz? Buna ama her açıdan bakmaktan bahsediyorum. Yani örnek vereyim şöyle, şimdi aklıma gelen bir örnek. Çoğu zaman karşılaşıyorum çünkü paradan şikayet ederiz. Bir başkasından aldığımız hizmeti ödemekle alakalı ay çok pahalı falan deriz. Ama iş kendimize geldiği zaman kendi vereceğimiz hizmete yüksek bir değer biçmeyi biliriz. Mesela bununla çok karşılaşırım, duyumsarım çevrede. Yani mesela bu bile aslında baktığınızda Bir başkasına haksızlık yapmaya meyledebileceğimizi ama kendimize bir haksızlık yapılmasına, yapılmasını çok da kabul etmeyeceğimizi anlatabilir. Burada lütfen böyle objektif bakalım. Anlatabildim mi? Yani çok da derin açabilirim bu konuyu. Kendi içimde de böyle fark ettiğim noktalarla bağlantı ama o konuya sonra değeriz, de, değiniriz. Yani şuna da bir bakalım demek istiyorum bu ayna mevzusundan bahsederken, aynalık mevzusundan. Aynı zamanda bazen o kötü diye nitelendirdiğimiz enerji iyiliğimizi de çalışıyor olabilir. O da var. Bunu da böyle es geçmeyelim. Her ne olay yaşıyorsak yaşayalım. Bir de belki gerçekten şunu sorgulamak lazım. Maneviyatımız gerçekten ne durumda? Yani yüzeyden mi maneviyatla ilgileniyoruz? Hiçbir şekilde içselleştirmedik mi? Tüm hücrelerimizde hissetmiyor muyuz? Korunduğumuz bilincini ya da o inancımızı tüm hücrelerimizde hissetmiyor olabiliriz. Çünkü biz bütünen zaten o akışın içerisinde o teslimiyet ve güvende olduğumuz zaman bizden üst bir akla, üst bir güce, değil mi? Yaradana, nasıl tanımlıyor yüreğiniz bilmiyorum ama Yaradana diyelim. Aslında o kötü enerjilere maruz kalacağımıza dair bir soru işaretiyle çok buluşmayabiliriz. Bu hususa dikkat etmekte fayda var. Aynı zamanda bize, ruhumuza iyi gelen şeyleri yapıyor muyuz gün içerisinde ya da hayatımız o yönde mi şekilleniyor? Belki buna da bakmak fayda sağlar. Yani dolayısıyla da aslında kendimize, yaşamımıza, buradaki varoluşumuza ne kadar sadığız? Buna da belki bakabiliriz. Bir de şikayet enerjisinde miyiz sürekli? Çünkü bu da normalimiz ya. Yani şikayet etmeyeni hatta dışlıyorlar gibi bir durum oluyor. Herkes, hepimizde yeri geliyor. Şikayet, şikayet, şikayet. Ben de kendimi çok bulurum o durumda. Yani böyle bir durumda da negatif enerjiyi çekeriz. Çünkü frekansımızı düşürdüğümüz vakit her şeye açık oluruz zaten. Her şey tutar, negatif enerji de tutar bizi vesaire. Bu şikayet enerjisine de bakalım. Yani şikayet ettiğimiz vakit en azından seçebilelim, ben şu anda şikayet ettim diye. Bir farkındalık getirebiliriz olaya. Yani bir de bu şükretmek konusu çok böyle klişe geçer aslında ama çok değerli bir kavram. Böyle derinen tüm benliğimizle şükredebilmek konusunda ne durumdayız? Ne kadar içteniz? Teşekkür ederken var olan her şeye ne kadar içteniz? Mesela bu videoyu şu anda izliyorsunuz. İnşallah katkı sağlasın size. Ama burayı izlerken, buraya denk gelmiş, gel, gel, denk gelmişken ya da herhangi bir şeye, çok sevdiğiniz bir dizi izlerken bile ya da çok sevmediğiniz ama vakit geçirmek üzere izlediğiniz bir şey bile teşekkür ediyor muyuz? O insanlar oraya bir emek harcamış, değil mi? Gerçekten o teşekkürümüzü hissettiriyor muyuz bir de? O dengeyi kuruyor muyuz? Buna da bakmak bence çok önemli.
Hep beklenti enerjisinde miyiz? Bir de bu var. Hep bekleyenlerdensek. Bu da hep aslında negatif ve kötü enerjilerle bizi buluşturan bir şey olur. Çünkü hep bekleriz bir şeyler ve sürekli hayal kırıklığı enerjisi içerisinde oluruz bu sefer. Yine düşük frekansta. Yani demek istediğim aslında biz sürekli düşük frekansta olduğumuz vakit işte beklentilerle olsun, kendi misyonumuzu gerçekleştirmemekle olsun, şikayetle olsun vesaire her türlü kötü enerjiye açığız. İstediğimiz kadar sirkeli sularla silelim. Yine böyle yüzeyden bir ferahlama hissi olur. Derinen bir ferahlama ve bir teslimiyet enerjisi içerisine girmek mümkün olmaz. Yüzeyden işi halletmiş oluruz gibi bakın. Bir de lütfen çok önemli bir şey. Sınır çizemiyor muyuz? Sınırlar kavramını araştırın. Özellikle psikolojide bununla ilgili çok değerli psikologlar vardı. YouTube'da da video çekmiş olan. Onları izleyin. Çünkü baktığımız zaman bana iyi gelmeyen kişilerle görüşmemeyi seçmek de aslında kendimize bir saygıdır. Yani ve kendimize gerçekten değer vermektir. Bize iyi gelmeyen şeyleri yapmamak ve bize iyi gelmeyenlerle görüşmeyi seçmemek. Bu da aslında kendimize değer vermekle ilgili. Şimdi birçok bahane ama işte mecburuz da falan. Bence enerjetik açıdan o sınırı çizdiğimiz zaman o güçlü kalkanı aynı iş yerinde bile olsak, aynı ortamda bulunmak durumunda bile olsak zaten oranın enerjisi bize geçmez. Bir şekilde sistemin öyle güçlü bir matematiği var ki siz yeter ki niyet edin, öyle bir program var ki kendimize o değeri verdiğimiz zaman öyle güzel kendimizi değerli hissetmeye devam edebileceğimiz şekilde sistem yerli yerine oturtur ki taşlarını, biz bunu kendimiz kurgulayamayız. Yeter ki biz bize düşeni yapalım. Ve şunu da unutmayalım, kimse kimseden daha iyi, daha kötü vesaire de değil. O işte bu kişi çok böyle böyle diye böyle parmak gösterdiğimiz, enerjimizi aşağıya çeken gibi baktığımız, hepimiz zamanla aydırız. Hiç iyi gelmedi bana enerjisi yaparız. Ama yani onun da ayrı bir yolculuğu var. Bizim kimyasal uyumumuz, kimyasal reaksiyonumuz tutmadı gibi düşünün mesela. Yani anlatabildim mi? Yani hani X bir yemeğin yanında X bir şey gitmez denir. Kimse tercih etmez ama o ikili ayrı ayrı çok değerlidir belki. Öyle bakmak ve sınır çizmek. Görüşmeyi seçmemek, alanımızda bulundurmayı seçmemek ama bu daha kötü olduğu için değil ya da benim daha iyi olduğum için. Böyle bir yanılsama ve böyle bir kibrin içinde de olmamamız gerekir. Oluyoruz çoğu zaman otomatik dürtüsel vaziyette ama onu da fark etmek bence katkı sağlar. Ve gerçek anlamda hani bu manevi ruhsal konulara yönelerek idrakimizi arttırmak da çok değerli. Çünkü bizden ötesi var ve bizi gerçekten koruyan bir sistem var, kollayan bir sistem var.
Buraya dair o inanç geliştikçe belki bu kötü enerjilerden nasıl arınırız noktasında da artık çok böyle çok soru sormamaya başlarız. Çünkü kendi değerimizi daha çok biliriz. Ne kadar değerli olduğumuzu biliriz bu sistem için. Umarım katkısı bol olmuştur sizlere. Dediğim gibi bu videonun altına yorum bırakanlar arasından bir kişiyi seçip uzaktan Reiki seansı hediye edeceğim. Kendisine de yorum kısmında bildireceğim. Ee, İnşallah katkısı şimdiden bol olsun. Temiz enerjilerle dolu huzurlu bir gün geçirin. Sevgiyle kalın.